Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuğun ardından Maşukiye'ye geldik. Uzun diyorum, hakikaten çok uzun sürdü. Araçla gelmezseniz benim gibi böyle yorgun argın bir şekilde saat 4'te kahvaltıya gelirsiniz. Şimdi burada kahvaltıya nereye geldim? Köy konağım var. Köy konağı çok sevdiğimiz bir Ahmet kardeşimizin yeri. Her yıl geldiğimizde buraya muhakkak geliyoruz. Bugün de geldik. Yine her zamanki gibi kahvaltının kralını hazırlamış. Daha sonra tekrar konuşalım. Buradan kalkmadan önce bir de yorgunluk kahvemizi içelim. Ondan sonra otelimize gideceğiz. Bugünü böyle değerlendireceğiz. Akşama kadar birkaç yer daha gideriz belki. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar ses olayı için sizlere daha iyi hitap edebilmek için mikrofon detayı var burada. Aynı zamanda kamera detayı da var. <laughs> Şaka bir yana. İnşallah güzel videolar çekeceğiz. Siz değerli izleyicilerimize, halkımıza bir şeyler sunacağız. Hadi bakalım. Evet, kahvaltımızı yaptık, kendimize geldik. Şimdi Maşukiye'de bugün ne yapacağız, yarın ne yapacağız hep beraber izleyip göreceğiz. Hadi bakalım. Şimdi birinci günümüzün akşam yemeğindeyiz. Akşam yemeğinde neredeyiz? Değirmen Restoran'ta. Değirmen Restoran adını nereden alıyor? Buradaki değirmenden alıyor. Tabii bu değirmen olarak da tam yani adıyla bütünleşmiş diyemeyeceğiz ama Değirmen Restoran işte geldik, şu an yemeğimizi söyledik. Yemeği de size söyleyeceğiz. Dediğim gibi bayramın birinci günü, bayram gelmiş neyime, anam anam garibem. Burada da Türk halkına acitasyonu vermiş oluyoruz. Bakalım yemeğimiz <laughs> gelsin, bakalım görelim. Kapat.
Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Evet arkadaşlar. Böyle bir şarkıyla girdik. O da kıyafetimden dolayı girdim. Kaldığım otelin bahçesindeyim. Küçük güzel bir bahçesi var. Aynı zamanda deresi var. Gördüğünüz gibi. Bugün bayramın ikinci günü. Birkaç yer daha gidelim. Ha, bu arada akşamki yemekle ilgili yorum yapmak istiyorum. Daha doğrusu akşamki yemekle ilgili yorum yapamıyorum. Hayatımda yediğim, kötülemek istemiyorum ama mekan çok güzel, ambiyans çok güzel, her şey çok güzel. Ama oraya gitme amacımız yemek. Orada en güzel olması gereken yemekti. Yemeği beğenmedim. Beğenmedim demek bile bir yorum aslında. Yorumu hak etmiyor çünkü. Neyse, bugün dün öyle geçelim. Bugün bakalım neler yapacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Adam 4 kişiye kadar tazminatı ben veriyorum diyor. Kim gelirse gelsin aynı fiyat diyor. Ama sen öyle değilsin.
Dünkü muhteşem yemek deneyimimizden sonra bugün gözleme yemeye karar verdik. Maşukiye'de meşhur gözlemeciye geldik. Bakalım yiyelim, ondan sonra karar verelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar gözlememizi yedik. Vallahi billahi 2 gündür ilk defa doyduğumu hissettim. Bir de lezzet hissettim. Burası işte alabalık restoranları, ambiyans, hareketler, her şey çok güzel ama lezzet olarak bir şey yok. Hele kebap olayına sakın girmeyin. Yani tavsiye etmiyorum. Gelin burada meşhur gözlemecide gözlemenizi yiyin. Vallahi hem doyacaksınız hem de paranız biraz daha cebinizde kalacak. Başka bir şey demiyorum.
Merhabalar saygıdeğer arkadaşlar. Ahmet Bey'in ismini referans olarak duyar gelir selamını iletirseniz bizden yana %10 indirim.
E daha ne olsun?
Daha ne olsun?
<laughs> Elinize sağlık. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Doğa, şelale. Arkadaşlar, illa restoranta geleceğim diyorsanız burada Vadi Restoran var. Vadi Restorant'ın manzarası hakikaten çok güzel. Yemek yerleri çok güzel. Restoran bölümü çok güzel. Yemekle ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Buranın restoranlarıyla ilgili, yemekleriyle alakalı yorum yapmıyorum. Ama manzara muhteşem arkadaşlar. Hadi bakalım. Gözlememizi yedik. Ondan sonra Vadi Restorant'a geldik. Vadi Restorant'ı seviyorum. Buraya daha önceden çok gelmiştik. Ondan dolayı burayı da görmeden gitmek istemedim. Hem manzarası güzel, restoranın içi çok güzel. Buraya kadar da gelmişken bir de tatlımızı yiyelim dedik. Bugünü de böyle bitirelim dedik. Maşukiye'de ikinci günümüzü de bitirdik. Kaldığımız otele geldik. Biraz dinleneceğiz. Yarın sabah öğleden sonra artık evimize döneceğiz. Gece çok acıktık. Buranın meşhur köftecisi var arkadaşlar. Maşukiye'nin girişinde köfteci Cevdet abi yıllardır burada. Akşam saat 7'den gece saat 1'e kadar burada duruyor. Geldik köfte yiyelim dedik. Afiyet olsun.